İyi bayramlar Hacı abi. İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar Hacı abi. İyi bayramlar Hacı abi.
Huhu, hacı ablalar. <laughs>
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar, sağ olasın.
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar canım, sağ olasın.
İyi bayramlar Hacı abi.
Sağ ol, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Hacı abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar canım, sağ olasın.
İyi bayramlar Hacı abi.
Çok teşekkür ederim, iyi bayram. Oo hacı abla.
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar. Ne o?
Para nerede?
Para verdik ya geçen bayramda.
Harçlık. Ver ver.
Oh, beş lira paylaşın içinizde.
Bu ne? Hacı abi ayıp lan.
Ne ayıbı ya? Nasıl para o? Al hepsini al al al. Ömrümü yediniz zaten ya. Hayret bir şey. Kendimi yakacağım ya. Yakacağım kendimi. Benzin döküp yakacağım. İyi bayramlar.
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi bayramlar canım benim. Al bakalım şekerini.
Hacı abi iyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar canım benim. Al bakayım şekerini.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar canım benim. Sen iki tane al.
Hacı.
Aşkım, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Hacı.
Al yavrum, tabağın hepsini al sen.
Şeker ne? Para ver para.
Şeker yavrum, bizim örf adetimizde şeker var. Ne parası ya? Kim çıkardı bu adeti?
Ya para. Bekliyorum.
Allah Allah.
Ama hepsini ver hepsini.
Hepsini alacaksın tabii zaten. Bırakır mısın?
İyi bayramlar Hacı abi.
İyi, İyi bayramlar hocam. İncir ağacı diktiniz.